Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte 5. sınıf fen bilimleri konularından ışığın yayılmasında tam gölgenin oluşumunu ele alacağız. Peki bizler bu konumuzda alt başlıklarımız neler? Önce onlardan bahsedelim. Gölgenin ne olduğundan, gölgenin nasıl oluştuğundan ve gölge boyunu değiştirme yöntemlerinden sizlerle birlikte ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Hemen gelelim bizler. Gölge nedir? Tam gölge nasıl oluşur? Ondan bahsedelim. Gölge bir cismin üzerine, şu an bir anne fil ve yavru fili görüyoruz. Filin üzerine ne yapmış? Güneş ışınları gelmiş. Güneş ışınları filin vücudundan ne yapamıyor? Karşı tarafa geçemiyor. O zaman ışık ışınlarının bir cisme çarpıp cisimden geçemeyip cismin arka tarafında oluşan şu siyah bölgeye bizler ne ismini veriyoruz? Gölge ismini veriyoruz. O zaman tam gölge nedir diye bir daha söz edelim. Işığı geçirmeyen bir madde üzerine ışık ışınları düştüğünde, şuradaki gibi ışık ışınları düştüğünde ışık ışınları cismin arka tarafına ne yapamıyor? Geçemiyor. Ve cismin arka tarafında oluşan karanlık bölgeye bizler ne ismini veriyoruz? Gölge ismini veriyoruz. Şimdi aklınıza şu soru takılmış olabilir. Gölge veya tam gölge, neden tam gölge diyoruz? Opak maddelerin tam gölgesi oluşur. Çünkü arka tarafa hiçbir şekilde ışık düşmeyeceği için ne yapar? Arka tarafta tam bir karanlık bölge oluşur. Bu tam karanlık bölgeye bizler tam gölge ismini veriyoruz. Saydam maddelerin ve yarı saydam maddelerin ise kısmi bir gölgesi oluşur. Opak maddedeki gibi tam gölge ne yapmaz? Oluşmaz. Şimdi bizler gölgenin nasıl oluştuğunu bir de deneysel bir şekil, model üzerinden inceleyelim. Gölgenin oluşabilmesi için kesinlikle bize ışık ışınları lazım. Ve ışık ışınlarının bir opak maddenin üzerine düştüğünde arka tarafta oluşan şu karanlık bölgeye bizler ne ismini veriyoruz? Gölge ismini veriyoruz. Peki gölgenin oluşabilmesi için neler şart? Bir kere kesinlikle ışık ışınlarının doğrusal bir yol izlemesi lazım. Eğer ışık ışınları, şuradaki bizim birinci maddemizden söz ediyoruz. Gölgenin oluşabilmesi için ışık ışınlarının doğrusal bir yol izlemesi gerekiyor. Eğer ışık ışınları doğrusal değil de zikzaklı ve kıvrımlı bir şekilde yol izlemiş olsaydı şu arka tarafa da ışık geleceğinden dolayı ne yapmazdı? Gölge oluşmazdı. O zaman gölgenin birinci oluşmasının, tam gölgenin birinci oluşumunun nedeni ışık ışınlarının doğrusal bir yol izlemiş olması gerekiyor. Bir diğer bizim maddemiz ışık ışınlarının önüne saydam olmayan opak madde geçmesi gerekir. Şuraya bizler opak bir madde koyduğumuzda opak maddeden kesinlikle ne yapmıyor? Işık arka tarafa geçmiyor. Dikkat ettiyseniz şu göndermiş olduğumuz ışık ışınları cismin arka tarafına düşmediğinden dolayı Şu arka tarafta ne oluştu? Gölge oluştu. O zaman gölgenin oluşabilmesi için ışık ışınlarının doğrusal bir şekilde yol izlemesi gerekir. İkincisi, cismin ışık kaynağının önüne opak bir madde konulmuş olması gerekir. Bir daha bizler söz edelim. Slayta başladığımda söyledim bu slaytımıza. Sadece opak maddelerin tam gölgesi oluşur. Saydam ve yarı saydam maddelerin ise kısmi bir gölgesi oluşur. Yani arka tarafta böyle gölgenimsi, bulutumsu gibi bir ne yapar? Kısım oluşur. Orası tam gölge değil. Sadece opak maddelerin tam gölgesi oluşur. Bir diğer slaytımıza geçelim. Her cismin gölgesi kendisine benzer. Yani bir çay fincanının gölgesi çay fincanına benzer. Şurada parmaklarımızla bizler her ne kadar bir canlıya benzetmeye çalışsak da arka taraftaki oluşan gölge parmaklarımızın ve elimizin yapısını ne yapar? Şeklini alır. Gene aynı şekilde bizler her ne kadar bir canlıya benzetmeye çalışsak da elimizin gölgesini, elimizin gölgesi ne yapar? Elimizin şu konumuna, şekline göre ne yapar? Şekil alır. Bir diğeri bir ağacın gölgesi ağaca benzer. Farklı bir şekilde ne yapmaz? Benzemez. Bir diğeri de diyelim benim cismim bir ok şeklinde bir direk veya bir ağaç, bir lamba ise gölgesi de kesinlikle ne yapar? Ona benzer. Bir de şundan söz edeyim. Şimdi şurada bakıyorum. Şu son görselimiz üzerinde anlatayım. Işık kaynağım bu tarafta. O zaman gölge ışık kaynağının tersi tarafına düşer. Şimdi şurada ellerimizle bizler bir canlıya benzetmeye çalışmışız. Ve bu canlıya benzetmeye çalışırken ışık ışınları bu taraftan geliyor. O zaman gölge arka tarafta. O zaman gölge her zaman ışığın ters yönü, ters istikametinde ne yapar? Oluşur diyoruz. Geldik bir diğerine. Büyük cisimlerin gölgesi büyük, küçük cisimlerin gölgesi küçük olur. Aynı ışık kaynağından, ışık kaynağımız aynı. Cisimlerimiz de aynı konum üzerinde. Yani şurada benim pembe kalemimle yeşil kalemimin şuradaki benim ışık kaynağıma olan uzaklıkları aynı. Ve bu iki kalemimden büyük olan kalemin gölgesi büyük, küçük olan kalemimin gölgesi ne yapar? Küçük olur. Niçin bunu söylüyoruz? O zaman büyük cisimlerin gölgesi büyük, küçük cisimlerin gölgesi ne yapar? Küçük olur. En son bir önceki slaytta da söz ettiğimiz gibi ışık kaynağı hangi tarafta? Bizler bunlara yön verecek olursak burası batı yönü olmuş olsa, burası doğu yönü olmuş olsa, ışık batı yönünden vurduğunda gölge hangi tarafa doğru düşer? Doğu yönüne doğru düşer. Bu da bir diğer bilgimiz. Devam ediyoruz. Bizler gölge boyunu değiştirme ile ilgili şimdi bir etkinlik yapacağız. Bizim şurada bir tane Olmadı. Şunu bir sileyim. Tam ortalamaya çalışayım şeklimi. Benim şurada opak bir cismim var başlangıçta. Hepsini aynı konuma getirmeye çalışayım. Olmadı. Şu çember şeklini bir çizmeye çalışayım. Şimdi bizler cismi ışık kaynağına yakınlaştırarak ve uzaklaştırarak gölge boyunun nasıl değiştiğini şuradaki modelimi ben çizerken şuradaki el fenerim, şu ise benim perdem. Cismimi tam her ikisinin ortasına koydum. Şimdi başlangıçta ben bu sefer ilk etkinliğimde cismimi ışık kaynağına yakınlaştırıyorum. Bir diğerinde ise cismimi ışık kaynağına, opak cismimi ışık kaynağından ne yaptım? Uzaklaştırdım. Pardon, silindi. Bir daha baştan göstereceğim. Cismimi aldım. İlk başta orta kısımda. Sonra ışık kaynağına yakınlaştırdım. Sonra ışık kaynağından ne yaptım? Uzaklaştırdım. Şimdi sizlerle birlikte bizler gölge boyunun nasıl değiştiğine yönelik çizimler gerçekleştireceğiz. Şimdi bakıyoruz, başlangıçta benim cismim tam perde ile ışık kaynağının arasında. Hemen şurada bir çizim yaparak gösterelim. Cismimin gölgesine kadar şu büyüklüğe sahip. Şimdi ben bu sefer cismi ışık kaynağına yakınlaştırdım. Peki ben cismi ışık kaynağına yakınlaştırırsam cismin gölgesi nasıl değişir? Hemen gelelim ondan bahsedelim. Hemen bizler çizimleri yaparken ışık kaynağından cismin üst ve alt kısımlarından düz doğrular çekerek ne yapıyoruz? Cismimizin büyüklüğünü gösteriyoruz. Bu yaptığım şu çizimler bizim bir cismin gölgesini bulmak için kullandığımız yöntemlerden. O zaman cismi yakınlaştırdığımda bakıyorum ki başlangıç konumuna göre o zaman ben opak bir cismi ışık kaynağına yakınlaştırdığımda gölge ne yaptı? Büyüdü. Peki bu sefer ben cismimi ışık kaynağından uzaklaştırırsam ne olur? Gelelim ondan bakalım. Hemen gene aldığım okumu cismimin üst tarafına, bir tane de alt tarafına düz doğrularımı çektim.
Ve hemen ne yapıyorum? Şurası bizim cismimizin gölgesi burada oluşur. Şimdi gelelim son bir kez genel tekrarını yapalım. Bir ışık kaynağımızın ve bir de bizim neyimiz var? Perde. Bir de tam ortada bizim opak bir cismimiz var. Opak cismimizin gölgesi başlangıçta şu büyüklükte. Bizler zaten şu görseller üzerine takip ettiğimizde cismin gölgesi büyüyor mu küçülüyor mu biliyoruz. Şimdi ben eğer şu ışık opak cismimi ışık kaynağına doğru yakınlaştırırsam, yani aşağıdaki gibi ışık kaynağına yakınlaştırdığımda cismimin gölgesi ne yaptı? Büyüdü. Eğer ben opak cismimi ışık kaynağından uzaklaştırırsam cismimin gölgesi ne yapar? Küçülür. Peki bu bizim gölge boyunu değiştirmedeki kullandığımız birinci yöntem. Peki bizler bu sefer ışık kaynağını uzaklaştırıp yakınlaştırırsak ne olur? Ondan söz edelim. Bu sefer şuraya ben bir el feneri, şu çizdiğim kare şekli, dikdörtgen şeklindeki yapı benim el fenerim olsun. El fenerini ben ışık kaynağına yakınlaştırırsam cismimin gölgesi ne olur? Bir de el fenerini ışık kaynağı cisimden uzaklaştırırsam ne olur? Buna bakalım. Şimdi bir önceki slaytımızda da olduğu gibi bizler aynı şekilde çizimlerimizi yapıyoruz. Şu bizim el fenerimizin üst tarafından ve alt tarafından ne yapıyorum? Oklar çiziyorum. Ve cismimin gölgesi ne kadar olur? Şunu ok şeklinde değil de kalem şeklinde göstereyim. Cismimin gölgesi şu büyüklüğe ulaşır. Peki şuradaki ben el feneri, şunların hepsinin ismini yazayım. Ben el fenerini cisme yakınlaştırırsam ya da bir diğer ismiyle ışık kaynağını cisme yakınlaştırırsam ne olur? Şimdi geldik bir diğerleri için de çizimi yapalım. Işık kaynağının alt kısmından şuradaki açıklık çok fazla ne yaptı? Gerçekleşti. Şurada hatta ekranıma dahi ne yapamıyor? Sığamıyor. Şurada kocaman büyüklüğe sahip bir ne yapar? Gölge oluşuyor. O zaman ben ışık kaynağımı opak cisme yakınlaştırdığımda gölge ne yapıyor? Büyüyor. Peki ben ışık kaynağımı alıp opak maddeden yani cisimden uzaklaştırırsam gölge boyu nasıl olur? Ona bakalım. Hemen geleyim bir daha çizimimi gerçekleştireyim.
Şimdi bakıyorum, el feneri yani ışık kaynağım opak cisme ne kadar yakınlaşırsa gölge o kadar büyür. Eğer ben el fenerimi, ışığımı, ışık kaynağımı opak maddeden uzaklaştırırsam gölge ne yapar bu sefer? Küçülür. Bizler bir cismin büyüyüp küçülmesini bu şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Öğretmenlerimiz mutlaka bizlere bu konuyla ilgili sınıf ortamında veya fen laboratuvarlarında gerekli deneyleri göstermiştir. Bizler bunu bu sefer çizim yaparak ne yaptık? Ekran üzerinden anlatmaya çalıştık. Geldik son gölge boyu değiştirme yöntemimize. Şimdi gelelim bir diğer gölge boyu değiştirme yöntemimiz. Şuradaki kısımda ben şu kırmızı çizgiyle çektiğim benim perdem olsun. Bu sefer ben perdeyi şurada yapayım. Cisme yakınlaştırayım, opak cisme yakınlaştırayım. Bu sefer bir diğerinde ise ben perdemi opak cisimden ne yapayım? Uzaklaştırayım. Şimdi gene aynı bir diğerlerinin slaytımızda da olduğu gibi bizler gölge boyunun nasıl olduğunu gözlemlemek için ışık kaynağımızın üst ve alt tarafından ne yapıyoruz? Oklar çekiyoruz. Hemen üst ve alt tarafından oklar çekerek cismimizin gölge boyunun büyüklüğüne bakacağız. Hemen kalem rengini değiştirerek gölge boylarına bakalım. Başlangıçta bizim cismimizin gölge boyu yaklaşık şu kadar olur. Bizler perdeyi cisme yakınlaştırdığımızda başlangıç kısmına göre ne yaptı? Gölgemizin boyu küçüldü. O zaman perde ya da bir diğer ismiyle duvar opak cisme yakınlaşırsa gölgesi ne yapar? Küçülür. Eğer bizler perdeyi opak cisimden yani opak cisimden bizler uzaklaştırırsak gölgemizin boyu ne yapar? Büyür. Gölge boyunu değiştirme 3 yöntemi var. Birisi ışık kaynağının yerini değiştirmek, diğeri opak cismin yerini değiştirerek, üçüncüsü perdenin yerini değiştirerek bizler cismin gölge boyunu ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Geldik son slaytımıza. Son slaytımızda gün içerisinde cisimlerin gölge boyunun değişimini ve gölge yönünün değişiminden ne yapacağız? Söz edeceğiz. Sabah saatlerinde güneş doğduğunda cismimizin gölgesi, hemen şurayı alayım. Şurada bizim bir yeşil renkle göstermiş olduğumuz bizim bir cismimiz var. Bu cismimizin gölgesi hangi tarafa doğru olur? Batı tarafına doğru olur. O zaman sabah tarafından bizler Işık geldiğinde cismin gölgesi şu şekilde göstereyim. Geldiğinde hangi tarafa? Batı tarafına. Yani ışık geldiğinde hangi yönden doğuyorsa, yani doğu yönünden doğuyorsa cismin gölgesi hangi tarafa doğru olur? Batı tarafına doğru olur. Güneş öğlen vakti tam tepedeyken cismin gölgesi alt tarafta, cismin alt kısmına yakın bir tarafta ne yapar? Gerçekleşir. Ve öğlen vakti gölge boyu ne yapar? Kısa olur. Peki güneş akşam vakti gün batımına yakın bir konumuna geldi ve cismimizin gölgesi bu sefer hangi tarafa doğru? Doğu tarafına doğru gerçekleşir. O zaman gün içerisinde cismin gölge yönü ne yapar? Değişiklik gösterir. Sabah yani doğu tarafından güneş doğduğunda gölge hangi tarafta olur? Gölge batı tarafına doğru düşer. Akşam ise yani batı ufkundayken bu sefer cismimizin gölgesi hangi tarafa doğru düşer? Gölge doğu yönüne doğru ne yapar? Gerçekleşir. Öğlen vakti ise cismimizin gölgesi cismin alt tarafında ne olur? Gerçekleşir. Gölge alt kısma doğru olur. Sabah ve akşam vakitlerinde gölgenin boyu tam sabah gün doğumu ve akşam gün batımında cismin gölgesinin boyu büyük. Öğlen vakti ise cismimizin gölgesi ne yapar? Küçük olur. Konumuz burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.